Hiç düşündünüz mü? Her gün onlarca reklam görüyoruz. Ama hangileri gerçekten aklımızda kalıyor? Müşterileriniz bu yoğunlukta nasıl karar veriyor? Araştırmalara göre bir insan günde tam 35.000 tane karar alıyor. Bu kadar kararla boğuşan bir zihni sizin reklamlarınız niye etkilesin? Karar yorgunluğu gün boyunca seçim yapmakta kalan bir zihnin enerjisini tamamen kaybetmesi durumudur. Bu daha fazla seçim yapmakta zorlanmamıza ve karmaşık kararları ertelememize neden olur. Örneğin bir menüde bile, yemek menüsünde bile ne yiyeceğinizi düşünmek sizin zihninizi farkında olmadan yorabilir. Dijital pazarlamada da reklamlar bu karar yükünün bir parçasıdır. Eğer reklamlarınız karışıksa ve net bir mesaj içermiyorsa karar yorgunluğu yaşayan bir zihin için tamamen etkisiz hale gelir. Onları etkileyebilecek duygusal bir bağ oluşturun. Siz reklamlarınızda müşterinizin hangi duygusuna hitap ediyorsunuz? Bunu hiç düşündünüz mü? Onların isteklerine mi hitap ediyorsunuz? Onların endişelerine mi hitap ediyorsunuz? Onların korkularına mı hitap ediyorsunuz? Bunları bir düşünün ve karşı tarafa bu duygusal bağı aktarmaya çalışın. Sizin o müşterinizi reklamda tutmanız için bir sebep oluşturmanız gerekiyor. Reklamda dikkat çekmeniz gerekiyor. Onları zihinsel ve psikolojik olarak etkilemeniz gerekiyor. Sonuç olarak insanlara sadece bir ürün değil, o ürüne sahip olmanın hissiyatını satın aldırın. Bu yaklaşım reklamlarınızın daha hatırlanabilir ve daha etkili olmasını sağlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımdaki diğer videoları izleyip kanala da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.